Merhabalar hocam, ben Mehmet Emin Şahin. Kontrol otomasyon ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Bugün e, fonksiyon nedir? P L C programda nasıl kullanılır? Ee, Onları hazırlık olarak göstereceğim. Ana projeden farklı olarak hazırlık aşaması olarak. Ee, Öncelikle ben zaten buraya bir fonksiyon e, bloğu, fonksiyon açmışım. Bunu nasıl ekledim onu bir göstereyim. Şuradan açıyorum. Ee, Bizim P L C'mizde olduğu gibi burada e, yeni bir device yani şey pardon yeni bir program e, ekleyebiliyoruz. Main'imiz var, fonksiyonumuz var. Buradan new block diyorum. E, istersek e, fonksiyon bloklarımız oluyor. Bu fonksiyon blokları nedir? İçerisinde data bulunduran fonksiyon blo- fonksiyonlardır. E, normal fonksiyon içerisinde data yok. Burada da bildiğimiz zaten data bloğumuz var. İçerisinde bilgi birikimi sağladığımız. Ne yapıyorum? E, fonksiyon e, yapmak istediğim zaman buraya tıklayarak fonksiyon bloğuma ismimi veriyorum. Buradan e, language'lerini seçebilirim. Herhangi bir şey yok. OK deyip yeni bir e, fonksiyon bloğunu açmış oluyorum. Ben ne yaptım buraya? Zaten fonksiyonu açmış bulunuyorum. E, ne yapmak istiyorum? Ben artış fonksiyonu yapmak istiyorum. E, enable'ı e, artış fonksiyonu olması gerektiği için ne yapıyorum? E, add e, fonksiyon ekliyorum. Onu da ne yapıyorum? Buradan buraya çekiyorum. Ardından add yazıyorum. Yani toplama, eklemek. Eklemek diyebiliriz. Toplama yapıyorum. Artış olacağı için. Ee, ne yaptım? Ee, açık buton. Daha sonra in bir neye arttıracağız? İndeksi. İndeks kaç arttıracağız? iki arttıracağız. Çık, çıkışı da total olarak vereceğiz. Diyorum, e, done da bitiyor zaten. Ee, herhangi bir problemimiz yok. Bu fonksiyon kısmıydı. Bunu ne yapıyoruz? Ee, birçok şeyde kullanabilmek için main'e atıyoruz bunları sürekli. O zaman main'e geliyorum. Main'e ne yaptım? Fonksiyon e, bu- e, fonksiyon aldım. Main kısmına attım. Ne oldu? Increment bir diye geçti. F C bir diye yazıyor. Fonksiyon bir diye yazıyor. Herhangi bir problemimiz yok. Ee, direkt e, çalışmasını istediğim için kapalı buton e, oluşturdum. Push button. Ee, daha sonra e, enable neydi? Eklemeydi. E, indeksimi buradan ben gireceğim. E, kaçla başlasın diye. E, daha sonra complete ve reset şeklinde devam ediyor. Herhangi bir e, şeyimiz yok. E, eğer push button'da herhangi bir durdurmak istediğimiz zaman basıyoruz ve direkt ne yapıyor? Resetliyor e, butonumuzu. E, direkt kapatıyor yani şeyi, fonksiyon kısmını. Şimdi gözlüğümü takayım. E, daha ayrıntılı inceleyelim. Simülasyonumuzu açalım. Tamam. Simülasyonumuz da burada. E, şu an herhangi bir problem yok. E, ben diyorum mesela yirmiden başlasın. İkişer ikişer arttırsın. yirmiyi tıklıyorum ve Enter'a basacağım şimdi. E, increment'ımız bizim yirmi. E, sonucumuz kaç çıkacak? Total olarak kaç çıkacak ona bakalım. yirmiyi çıktıktan sonra Enter'a bastım.
E, şey girmeyi unutmuşuz. Birinci butonu çalıştırmayı unutmuşuz. Butonu açtığım anda çalıştı. Fonksiyon e, kısmımız. E, increment'ımız neydi? yirmi idi. Total olarak, yani sonuç olarak ne çıktı? yirmi iki olarak çıktı. Ben buraya e, kırk girmek istiyorum. iki arttırsın. kırk diyorum. Enter dedim. Ve total olarak, yani çıkış olarak kaç oldu? kırk iki olarak çıktı. Benim sıradan basit bir e, artış fonksiyonum nasıldı? E, böyleydi. E, add komutu ekledim. Şuraya fonksiyon kısmına geliyorum. Add komutu ekledim. İkişer ikişer artmasını istedim. Ben buradan herhangi bir dört de diyebilirim. sekiz, herhangi bir ta- e, şey tam sayı girebilirim. Integer olduğu sürece. E, e, ekleyebilirim. Herhangi bir problemimiz yok. Normal sıradan bir fonksiyonumuz böyleydi. Şimdi e, ana projemize geçebiliriz. E, Evet az önce e, bu projeye hazırlık olarak fonksiyonu e, nereden aldık, e, main bloğu nasıl ekledik, nasıl oluşturduk, onları anlatmıştım. Şimdi ana projemize gelelim. E, bu projede e, fonksiyon kullan e, fonksiyon kullanarak bir örnek yapacağız. E, örneğimiz ise mesela bir e, su tankımız var. E, bu su tankımızdaki su seviyelerini ölçeklendireceğiz. Ona göre vanada ister kısma ister azalma yapabiliriz. Bu farklı farklı türlere uzayabilir. Bizim şu an asıl maksadımız su e, seviyesinin <clears throat> miktarına göre ölçeklendirmek. Mesela su seviyesi buradaysa ona göre ölçeklendiriyoruz vanayı. E, eğer teğet kısmının altındaysa ona göre ölçeklendiriyoruz. Böyle şekilde örnekler verebiliriz. Evet, su seviyelerini e, devam edebiliriz. E, ona göre e, ne diyelim? E, e, damperlere boşaltım yapabiliriz. E, şu an mesela buraya biz teğet kısmı deriz. Teğet kısmının üzerinde ise su miktarı, ona göre bir e, vana açılımı veyahut da e, teğet kısmının altındaysa ona göre bir vana açılımı e, yapabiliriz. Böyle örnekler verebiliriz. E, boş olduğunda ise e, bitecek zaten. E, bizim <clears throat> dediğimiz gibi e, teğet kısmımız burası. E, buraya geldiği zaman yüzde sıfır oluyor dolum oranı tankın. yüzde sıfır. E, teğet kısmını geçtikten sonra ise şurası da zaten yüzde yüz dediğimiz, yani tam dolu bir şekilde gözüküyor tankımız. E, teğet kısmımızın e, e, te, şey sıfır, yüzde sıfırdan teğet kısmına kadar kısma H bir diyoruz. Yani yükseklik bir olarak e, belirtiyoruz ve yüz santim olduğunu görüyoruz. Peki diğer kısım, ha, diğer kısma geçmeden buranın e, volüm dediğimiz, yani seviyesini e, nasıl ölçebiliriz? E, pi bölü üç, e, yine kesin parantezi alıp e, yarıçap bölü e, buradaki yükseklik artı e, level e, dediğimiz, yani level measurement dediğimiz level ölçüsünün karesini alacağız ve yine aynı şekilde çarpacağız. <clears throat> Burada ne çıkıyor? beş yüz seksen dokuz e, sıfır nokta sıfır yüz beş çarpı yetmiş beş bölü yüz şeklinde il- ilerliyor. Yani e, volümümüz beş yüz seksen dokuz çıkıyor.
E, bir de ikinci kısmımız olan ne var? E, teğet kısmından e, tam dolum, yani yüzde yüzlük kısma kadar olan kısım, kısım ise H iki oluyor. Yani bizim e, ikinci bir yüksekliğimiz ve üç yüz santimetreymiş. E, bizim bu ileride işimize yarayacak. Toplam kaç santimetre? dört yüz santimetre. Yani ölçeklendirirken e, dört yüz santimetreye göre ölçeklendireceğiz. Çünkü niye? Çünkü yüzde sıfırdan yüzde yüze kadar dört yüz santimetrelik bir e, mesafemiz var. Ölçeklendirmeyi de buna göre yapacağız. Ardından <clears throat> e, yine de, e, değer ölçmek için ne yapıyoruz? beş yüz seksen dokuz artı e, parantez içerisinde pi'nin e, yarıçapın karesi çarpı level measurement eksi e, birinci yükseklik bölü bin diyoruz. E, bu da bizim böyle bir e, sonuca e, çıkarıyor. E, ben bu fonksiyonu niçin yapıyorum mesela? E, fonksiyonu kullanmamızın asıl amacı zaten e, birçok yerde kullanabilmek. Yani her bir e, cihaza, her bir ürüne aynı kodu tekrar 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 yazmak yerine bu fonksiyonu kullanarak birçok şeyde kullanmak. Mesela ben e, bu depoya özel bir fonksiyon yaptım diyelim. E, ama ben bir tane depom yok. Bir sürü depoya aynı şeyi yaz- yapmak istiyorum. O yüzden fonksiyon kullanıyorum ki bu depoya da aynı şekilde, bu depoya da, bu depoya da, birçok depoya e, o fonksiyonu kullanarak, yani bizi <clears throat> daha çok ne, ne denir? İş kolaylığı sağlamak için fonksiyon kullanıyoruz. E, şimdi bunu biz T I A Portal'a geçebiliriz. Burada işimiz kalmadı. E, burada e, T I A Portal'da şu an ne gözüküyor? Bilgilerimiz gözüküyor. E, H ikinin üç yüz santimetre, yarıçapının yetmiş beş santimetre, H birin ise yüz santimetre olduğu bilgilerini buraya girdik. E, ardından bizim ilk network'ümüzün konusu olan yani e, seviye ölçümü yüz veya yüzden aşağıdaysa, yani H bir durumu e, yüz ve yüzden aşağıdaysa bize hacim bulmamız için ne diyor? Şöyle bir işlem sunuyor. E, buraya o zaman ben ilk network'ümü oluşturuyorum. E, seviye ölçümü yüz, e, yüze eşit veya yüzden e, küçükse hemen e, geliyorum <clears throat> işlemimize. Diyor ki seviye ölçümünü sıfır nokta yetmiş beş ile çarp. O zaman buraya ne diyeceğim? Multiply dediğimiz e, çarpım kısmını getiriyorum. E, seviye ölçümünü sıfır nokta yetmiş beş ile çarpıyorum ve temperature bire aktarıyorum. E, ardından e, bire aktardıktan sonra neredeydi? Heh. Aktardıktan sonra bize karesini almamızı istiyor. Karesi için de ne yapıyorum? Square dediğimiz e, yeni bir e, matematik formülü getiriyorum buraya. Temperature birdekini temperature iki olarak dışarı atıyor ve karesini almış oluyor. Artık karesi hali bu. E, ardından bize diyor ki sıfır nokta sıfır yüz beş ile çarpımı. E, yine aynı şekilde multiply aldım. E, temperature ikidekini sıfır nokta sıfır yüz beş ile çarpımını temperature üçe atıyorum. E, bu temperature'ları biz niye seçiyoruz? E, geçici olarak e, hafıza, data biriktirdiği için temperature'a atıyorum.
E, en sonunda bize diyor ki seviye ölçümünü <clears throat> temperature üç ile çarp yani. En sonunda seviye ölçümünü çarp diyor. Temperature üçteki sonucu alıyorum. E, yine multiply ile e, e, L T value dediğimiz yani seviye ölçümünü çarpıyorum. Ve ardından e, level liters diye sonuca ulaşıyorum. E, şu an burada anlatılan yani ilk network'ümüz e, tamamen bu e, matematiksel işlemlerden bahsediyor. E, bu e, level one'ı biz nasıl aldık onu önce bir anlatayım. E, level one'ı buraya açıyoruz ve ardından program e, bloklarımızı oluşturduğumuz için new block diyorum buradan. Ardından function yani e, fonksiyon kısmına tıklayıp buradan e, istediğimiz e, fonksiyonu seçiyoruz. E, fonksiyon blok da aynı şekilde geçen bahsetmiştim. E, içerisinde data olmasını istediğimiz fonksiyonlar varsa onu da buradan alıyoruz. E, OK deyip direkt açıyoruz. E, ben level bir F C diye fonksiyonumu göstermiş oldum. Şimdi diğer network'e geçebiliriz. E, şimdi ise diğer e, network'ümüze geldik. <clears throat> Burada ne yapmıştık? Eğer diyor e, seviye ölçümü H birden yüksekse, yani H, H bir neydi? yüz yaz santimetreydi. yüz santimetreden büyükse. E, onun için buraya ne getirdik? E, seviye ölçümü büyüktür yüzden. Tamam, devam edelim. Ardından diyor ki seviye ölçümünden yüz çıkaralım diyor. E, buradaki subtract dediğimiz çıkarma e, kısmını getirdik ve seviye ölçümünden e, yüz e, çıkarıyoruz. E, bunu da ne yapıyoruz? Temperature e, dörde ekliyoruz. Temperature dörde ekliyoruz. Ardından e, bize diyor ki on yedi nokta yedi ile e, çıkan sonucu çarp. E, multiply dediğimiz e, temperature dört ile on yedi nokta yediyi ne yapıyoruz? Çarpıyoruz ve temperature e, beşe aktarıyoruz. E, aktardıktan sonra da bize de diyor ki beş yüz seksen dokuz ile toplam topla. Orada da add fonksiyonunu yine getirerek e, temperature beş ile beş yüz seksen dokuzu topluyoruz ve e, level liters'a eklemiş oluyoruz sonucu. E, bizim bizden istenen ikinci e, kısım da böyleydi. E, şimdi diğer şeye geçelim. E, evet bu aşamada ise e, ölçeklendirme yapacağız ve e, F C iki yani level bir fonksiyonunu kullanacağız. E, scale dediğimiz yani ölçeklendirme aracı. E, neyi ölçeklendireceğiz? E, şu an ben yüz bir numaralı tankımı ölçeklendirmek istiyorum. E, şu an gösteriyorum. L T yüz bir diyor. E, seviye. E, ne seviyesi? Gördüğü seviyesi, anlık seviye. Kaçla kaça derecelendirecek? dört yüz ile sıfıra derelen- derecelendirecek. Yani E, P L C'nin yirmi yedi bin altı yüz kırk sekiz çözünürlüğü vardı. yirmi yedi bin altı yüz kırk sekiz olursa eğer burası maksimum çözünürlük dört yüz olacak için dört yüz olarak çıkış girecek buradan ve <clears throat> hacmi dört yüz olacak, yani dört yüz santimetreye kadar çıkmış olacak bu seviyesinin. E, buradan da dört yüz olursa e, hacim değeri, e, santimetresi yani, litre olarak da burada ona göre ölçeklendirecek. Çünkü buraya fonksiyonumuzu girmiş olduk. Bu sadece yüz bir numaralı tankımıza özel bir kavramdı. Buraya yüz iki numaralı tankımıza, e, ardından yüz üç numaralı tankımıza da özel özel yaptık. Biz de işte burada fonksiyonun ne işe yaradığını anlatmak istersek fonksiyonu biz bir tane yaptık. Fakat üç tane tankımıza veyahut da bir sürü sonsuza kadar gidecek tank, e, tanklarımıza hepsine bunları yerleştirebiliriz. Herhangi bir problemimiz yok bu konuda. E, ardından e, şeyleri tanıtayım. E, P L C'ye girip analog input'umuz var bizim burada. Analog input'tan e, I O taglarımızı gösterelim. L T yüz bir dedik. E, integer olarak girdik tabii ki de. E, yüz iki ve yüz üç. Burada üç tane tankımızı e, analog input'a girmiş bulunmaktayız. Ardından default taglerimiz var burada. Önceki zaten taglerimiz buradaydı. E, şimdiki taglerimiz işte L T yüz bir, yüz iki ve yüz üç olarak integer neye bağladık? Analog input'a bağlamış bulunmaktayız. Adreste zaten analog input olduğu gözüküyor. Ardından buradan geçici bir data olacağı için e, markerlarımıza koyduk. E, bunlar ne olacak? Scale ettiğimiz şeyleri e, aktaracak. Ne aktaracak? Fonksiyonumuzu aktaracak. yüz bir, yüz iki ve yüz üç şeklinde üç tane tankımızın e, im- e, L- Li ve L Q olarak input ve output şeklinde geçici olarak aktaracak. False zaten durdurmak içindi. Main bloğumuza gelelim şimdi. Ne demiştik? Ee, L I ve L Q demiştik. Ha, işte onlar burada yarıyor işimize. E, output'ta e, şeyi aktarmak için. E, bir nevi tem temperature yapıyorduk ya. E, aktarım yapmak için geçici bir değer için. Aynı şekilde bunları da kullanıyoruz. Ee, yüz bir e, numaralı tankımızda eğer herhangi bir sayı sallayıp e, buradan dört yüz ile sıfır arasında ölçeklendirme yapıp ardından hacmini söyleyecek ve hacmindeki değeri de kaç litre olduğunu bize açıklayacak. Tamam, bunu şimdi biz bir simülasyonla e, görelim. Evet, bu değil. E, simülasyonla görelim. Şöyle kapatalım. Evet. E, birinci yani yüz bir numaralı tankımız. E, ben mesela diyorum ki P L C çözünürlüğü kaç olsun? üç bin dört yüz elli altı çözünürlükte bir e, değer görsün P L C'miz. Bastım ve e, bize çıkış olarak ne verdi? dört yüz ile e, yirmi yedi bin altı yüz kırk sekiz dört yüz sıfırda sıfır olarak çözünürlük olarak girdiği için, ölçeklendirdiği için elli sonucunu bize vermiş bulunmakta.
E, elli sonucunu aldık biz. Buraya girdik ve bizim zaten hacmimiz kaç santimetre? elli, elli santimetre. Yani bizim teğet çizgisi dediğimiz van- e, deponun e, teğet çizgisinde elli. Hacim olarak böyle gözüküyor. Fakat e, elli santimetre yüksekliğinde fakat ama kaç litre olduğunu bilmiyorsak heh, işte o da burada dört yüz otuz sekiz şeklinde gözüküyor. Bu sadece birinci tankımız özeldi. İkinci tankımıza yirmi bin e, yirmi bin yedi yüz otuz altı değerini girmek istiyorum. Tıkladım ve kaç çıktı? E, üç yüz de, e, ha- santimetre değerinde bir hacim çıktı ortaya. E, yani bizim yirmi bin yedi yüz altı e, P L C'miz çözünürlüğünü görürse e, hacim olarak üç yüz çıkıyor ortaya. E, üç yüz hacim de ne oluyormuş? dört bin yüz yirmi dokuz litre diye bir e, su e, seviyesini ortaya çıkarıyor bizim için. E, ben üçüncü e, şeye gelmek istiyorum. Üçüncüyü de ne yapmam? E, on bin üç yüz altmış sekiz diye rastgele bir değer giriyorum. Ardından e, sonucumuzu görüyoruz. Herhangi bir problemimiz yok. E, şimdi ben bunu e, şey yapmak istiyorum. E, nerede simülasyonum? Ben bunları teker teker önce bir sıfıra düşüreyim. Ben bunları teker teker e, H M I'de da göstermek istiyorum ekstra olarak. Tıklıyorum. E, H M I'm burada. Bu da burada. E, ne demiştim? İlk değerim ben üç bin dört yüz elli altı girmiştim. Şu an e, hiçbir değer okumadığı için sıfır. Enter'a bastığım anda, evet, elli santimetre. Yani bizim yüz bir nolu tankımız elli santimetre yükseklikte e, su seviyesi var. Fakat litresi kaç? yedi yüz otuz sekiz diyor. Peki burada kaç yazıyor? yedi yüz otuz sekiz litre çıktığı gösteriyor. Yani H M I'de böyle de gösterebiliriz bunları. E, İkinci örneğimi de yapayım olmazsa. İkinci örneğimde de yirmi bin yedi yüz otuz altı demiştik. yirmi bin yedi yüz otuz altı demiştik. Enter dedim. yirmi bin yedi yüz altı çözünürlüğü görürse P L C bizim tankımızda demek ki üç yüz santimetre yükseklikte suyumuz var. Ve bu üç yüz santimetre yükseklikteki su dört bin yüz, dört bin yüz yirmi dokuz litre e, değerinde olduğunu anlayabiliyoruz. H M I ekstra olarak kullanıyorum şu an ve gözümüze daha iyi hitap etsin diye. E, böyle bir değer ortaya çıkıyor. E, şimdi biz- ben az önce demiştim e, P L C'mizin çözünürlüğü yirmi yedi bin altı yüz kırk sekiz. Ben yirmi yedi bin altı yüz kırk sekiz girersem çözünürlük maksimum olacak. Onu da bir deneyelim. E, mesela tekrardan girmek istiyorum. yirmi yedi bin altı yüz kırk sekiz diyorum. Tıklıyorum. E, ve sonuç kaç oluyor? Maksimum P L C'nin çözünürlüğü maksimum e, ölçeklendirmeye geldiği için dört yüz olarak ortaya çıkıyor. Burada da bir e, şeyi sağlamış oluyoruz. Burada dört yüz çıkıyor. Burada da dört yüz çıkıyor. E, litremiz kaç litre? beş bin sekiz yüz doksan dokuz litreymiş. beş bin sekiz yüz doksan dokuz litre olduğu ortaya çıkıyor.
Ee, burada ben ne yaptım? H M I kullandım görsel bir hafıza olsun diye. Hacim burada. Hacmi gösterdi. Kaç santimetre yükseklikte olduğunu, hangi tank hangi yükseklikte olduğunu, litresini göstermiş oldu. Bu hacim bu litrede, bu hacim bu litrede olacak şekilde göstermiş oldu. Ardından e, simülasyonu da buradan göstermiş oldum. Hangisi burada da gözüküyor diye. Herhangi bir problemimiz yok. E, ölçeklendirmede de bir hatamız yok. E, tamamdır. Herhangi bir e, eksik noktamız yok. Projemizi anladıysak başka da geriye bir şey kalmıyor. İyi günler dilerim.